Partimizin il düzeyindeki çalışmalarını gözden geçirmek, kademeler arasındaki çalışma ve işbirliğini sağlamak, örnek çalışmaları duyurmak, sorunları tahlil etmek, yerel ve genel hizmetleri gözden geçirmek, tüm partilerimizin fikir ve düşüncelerini alarak yönetime katılımlarını sağlamak amacıyla parti tüzüğümüz gereğince bu toplantı yapılmaktadır. Genel merkezimizin mevcut belediye başkanımız Faruk Akdoğan'la yola devam demesiyle birlikte 5 Aralık 2013 tarihinde İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde Başbakanımızın bizzat sunumunu yaptığı törene kalabalık bir katılım sağladık. Ak Belediyecilik farkını 2009 yılından bu yana yaptığı çalışmalarla gösteren Sayın Belediye Başkanımız partili, partisiz herkesin takdirini kazanmıştır. 30 Mart'taki seçimlerde 2009'daki seçimlerden daha büyük bir oy oranını yakalayarak büyük bir zaferle çıkacağımızdan asla şüphemiz yoktur.
Tabii ülkemiz şu anda önemli bir süreçten geçiyor. Hassas bir süreci hep beraber görüyor, izliyor ve takip ediyoruz. 11 yıldır AK Parti iktidarı döneminde değişik entrikalarla hep karşı karşıya kaldık ve hepsinde de halkımızın dediği oldu. İnşallah bu süreçte de yine milletimizin dediği olur, milletimizin önü açık olur, partimizin önü açık olur, genel başkanımızın önü açık olur, hepimizin önü açık olur. Bizim dualarımız hayırdan yana, milletimizin hayrından tarafa olacak diye bir ifade kullanmak istiyorum. İnşallah her şeyin Cenab-ı Hak hakkımızda hayırlısını versin diyor. Hepinizi kucaklıyorum. Tabii sonuç itibariyle inşallah AK Parti döneminde bu tür oyunlar hep tersine çevrilmiştir. Genel Başkanımızın da ifadesiyle yine bugünkü oynanan oyunları Genel Başkanımız ve parti teşkilatlarımız önemli ölçüde bu oyunları geri tersine çevirecek diye ben düşünüyorum. Tabii tersine çevirmek için de ne yapmamız gerekiyor? Çalışmamız gerekiyor. Bu seçim süreci içerisinde bizim teşkilat mensupları olarak, bizler yine adaylar olarak ne yapacağız? Sıkılmadık, el bırakmayacağız. Kucaklamadığımız insan bırakmayacağız. Çalmadığımız kapı bırakmayacağız. 30 Mart Türkiye'miz için, milletimiz için bir milat olacak. Milletimizin bu seçimlerde galip gelmesi durumunda inanıyorum ki 2023 için verilen hedeflere rahat bir şekilde ulaşılabileceğini buradan rahatlıkla söyleyebilirim. Seçimden önce nasılsak seçimden sonra da öyle olacağız. Bugün nasıl görüküyorsak seçimden sonra da aynı görükmeye, aynı davranmaya devam edeceğiz. Kısaca sözün özü, özeti bu. Biz her ne yapmışsak yapmış olalım, önce şehrimizin menfaati için, hayrı için, faydası için, teşkilatımızın faydası için, insanımızın faydası için çalıştık, gayret ettik, çaba gösterdik, hizmet etmeye çalıştık. Başta şunu söyleyeyim. İnsanın olduğu yerde arkadaşlar hata olması mümkündür. Her şeyi dört dörtlük yaptığımız iddiasında değiliz. Ama şunun iddiasındayız. Biz geçtiğimiz dönemlere baktığımız zaman bizim AK Parti döneminde yaptıklarımızı mukayese ettiğimiz zaman açık bir arayla önde olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Niğde Belediyesi olarak hakikaten biraz önce burada bir gösterimde, bir CD gösteriminde oldu. Bir bölümü orada dile getirildi. Sizler bunu gördünüz. Bunları da göstereceğiz, bakacağız, hep beraber takip edeceğiz. Ve Niğde Belediyesi'nin çalışmalarını ki biz seçim kampanyamızı oturtacağımız bir temel var. Biz lafla hareket etmeyeceğiz. Neyle hareket edeceğiz? Bizim yaptığımız hizmetler var. Vatandaşa sunduğumuz hizmetler var. Kenarlarda, mahallelerimizin kenarlarında eksikler var. Ama inanın şunu söyleyebilirim. Biz bu eksiklerin olmasından yana değiliz. Zaman bu kadarına el verdi. Ya değilse biz Niğde Belediyesi olarak hiç boş durmadık. Hiç boş durmadık. Her gün çalıştık. Yani asfalt ekiplerimiz, kilit taş ekiplerimiz, kaldırım ekiplerimiz, park bahçe ekiplerimiz, su, kanalizasyon arızadır vesaire. Bu ekiplerin tamamı gece gündüz demeden çalıştık. Ama takdir edersiniz kış biraz erken bastırdı. Tabii zaman zaman işte belediye şantiyesinde arızalar oluyor. Zaman zaman malzeme sıkıntısı oluyor. Bunun hepsini üst üste koyduğumuz zaman inanın 5 yıl içerisinde bu kadarına yetişebildik. Ama bir mukayese olsun diye şunu söyleyebilirim. 5 yıl önce belediye başkanı olduğumuzda Belediyemizin toplam gelirleri 20 milyon. Bunun içerisinde yatırımlara giden de 3,5-4 milyon idi. Yatırımlara giden. Yani bunu 4 milyon, 5 milyon olduğunu saysak 5 yılda 25 milyon yapar. Biz bunu 110 milyona çıkarttık. Aradaki fark bu. Yani biz 5 yılda belediyemizin cari giderleri, temizlik işleri giderleri falan bunları da hizmetten saymıyoruz. Bunun dışındaki yatırım olarak 110 trilyonluk eski parayla, bugünkü parayla da 110 milyonluk yatırım yaptık. Yani bundan 5 yıl önce toplam bütçemizin tamamı kadar ortalama, hatta biraz daha fazla yatırım yapabilmiş, hizmet üretebilmiş bir belediyeyiz. Yani temelini oturtacağımız ana argümanlardan bir tanesi bu. Bizim dönemimizde 5 yıllık süre içerisinde toplam 250 dönüm arsa, 5 yılda 250 dönüm arsa bile satmayarak bu hizmetleri gerçekleştirdik. Bunun da bilinmesini, yani teşkilat mensupları tarafından bilinir. Yarın seçim kampanyamızda bunlar kullanılırsa ben faydalı olur diye düşünüyorum. Onun dışında şu mahallede şunu yaptık, bu mahallede bunu yaptık, bu mahallede bunu yaptık. Bunların kitapçıkları, hazırlıklarımız devam ediyor. Önümüzdeki günlerde hangi mahallede ne yaptıysak teşkilat mensubu arkadaşlarımıza, belediye meclis üyelerimize, bunun dışında tabii ki SKM'de görev alacak arkadaşlarımıza bunları dağıtacağız. Yine hangi mahallede ne yapılmışsa bunları yeri ve vakti zamanı geldiği zaman tek tek anlatacağız arkadaşlar. Yani bundan 5 yıl önce asfaltlı yolumuz yoktu. Hep kilit taştı. O da kullanılamaz haldeydi. Hepsi oynamış, arasından çamur, su çıkan bir vaziyetteydi. Kaldırımlarımız da öyleydi, yollarımız da öyleydi. Bugün bunların hepsini ne yaptık? Yeniledik. Biraz önce belirttiğim gibi kenar mahallelerde asfaltlanacak, doğalgaz ekiplerinin bozduğu, MEDAŞ'ın bozduğu yollarımız var. İnşallah hava şartlarının müsaade ettiği gün bunları asfaltlamaya ne yapacağız? Devam edeceğiz. Efendi Bey Kentsel Dönüşüm Projesi talihsizlik, TOKİ'nin yaptığı ihale sonucu mali kriz içerisinde olan bir firma ihaleyi kazandı. Tabii ihaleyi kazanalı da 400 gün oldu. 400 günde orada ciddi bir imalat gerçekleştiremedi. Bundan yaklaşık 3 hafta önce TOKİ Başkanımızın Niğde'yi ziyareti sonucu bu kentsel dönüşüm alanına da gittik. Kendisi oraya baktı, hatta biraz da hayret etti. Dedi ki derhal bu ihaleyi iptal edeceğiz. 12 Aralık'ta ihalenin iptali gerçekleştirin.
20 gün içerisinde yeni ihale yapılacak. Yani bunun 20 gün içerisinde derken 10 günü gitti zaten. Önümüzde 10-12 gün içerisinde yeni ihale yapılacak ve bize ifadesi şu: yerin teslim süresi o ihalenin, yani yaklaşık 1000 konutluk konutun teslim süresi 650 gündü. O süreyi yine geçmeden bunu geçse de çok az, %10-15 civarında bir süre aşımı olabilir. Yine teslim ettireceğiz dediler. Bir başka taraftan da yine şu anda belediye olarak ve TOKİ olarak geçtiğimiz hafta içerisinde 2 gün arkadaşlarla beraber çalıştık. TOKİ mensuplarıyla beraber. Başta İmam Hatip Lisesi olmak üzere, yeni İmam Hatip Lisesi olmak üzere oradaki tüm okullar, sağlık ocakları ve camilerin ihalesini bir an önce yapıp o alanların yıkılmasını, yani baharla, yani Mart sonuna kadar inşallah oradaki sosyal donatı alanı içerisinde yer alan okuldur, sağlık ocağıdır, camidir. Bunların tamamının ihalesi yapılarak bu önümüzdeki eğitim öğretim dönemine oradaki okullarımız yeni okullarda eğitime başlaması sağlanacak ve ona bağlı olarak da o alanın tamamı yıkılıp temizlenecek. Yani 2014'te Efendi Bey kentsel dönüşüm projesi hız kazanacak. İkinci hususta ki milletvekilimiz Ömer Bey'in de çok gayreti oldu. Kızılca Deresi'nin rehabilite edilmesi. Hatta rehabilite de değil, baştan sona kadar yenilenmesi ve mesafesinin de yine Akkaya Barajı'na kadar derenin götürülmesi ve yine Amas Bağları'ndan da başlanmasının sağlanmasının projesi tamamlandı, bitirildi. Belediye olarak biz Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü ile bu konuda mutabakat sağladık. Hemen Devlet Su İşleri bu mutabakatın sonunda proje ihale ilanına çıktı. Yani proje ilanına değil, proje işin imalatıyla ilgili ihale süreci başladı. Başlayalı 10 gün oldu. Sanırım 45 günlük bir süre var. 35 gün sonra bu Karasu Deresi'nin ihalesi yapılmış olacak. Yani 35-40 gün sonra belki işte itiraz süresi, sözleşme yapma süresi bir ay daha. Yani 60 gün sonra sanırım orayı alacak müteahhit de gelip buraya şantiyesini kuracak. Bu da yine 20 milyon, 20 trilyonluk bir proje olduğunu söyleyebilirim. Burada süreç Sayın Vekilim devam ediyor. Bir başka bahsedeceğimiz konu, üçüncü konumuzda belediyemizin önüne yapmış olduğumuz kapalı otopark. Burayla ilgili de değişik spekülasyonlar duyuyoruz zaman zaman ama bunların hiçbirine itibar etmeyin. Hiçbir tanesi bunların doğru değil. Hep her yaptığımız iş açık, şeffaf, net. Hepsi.
Bunun böyle bilinmesini istiyorum. Bu tür işlere karar verirken ilimizin elbette belediye örgütlerimizin başkanlarının görüşünü aldık. Bu görüşü olgunlaştırdık. Hatta ve hatta siyasi parti il başkanlarının ve ilçe başkanlarının da görüşlerini bu noktada aldık. Bir ortak mutabakat oldu. Ortak mutabakat sonucu bu projeyi hayata geçirmek için düğmeye bastık ve projemiz hayata geçiyor. İstanbul'dan bir firma ihaleyi kazandı. Sözleşmemizi yaptık, yer teslimini yaptık. Tabii burada arazinin bir bölümü maliye hazinesine ait idi. Maliye Bakanımızla görüştük. Oradaki barakaları yıkarsanız biz bu yeri size terk ederiz dediler. Planımızda da bura park alanı olduğundan dolayı biz o barakaları temizledik. Alanı belediyemize maliye hazinesi terk etti. Terk işlemi gerçekleşti. Biz de şu anda ihaleyi kazanan firma inşaata başladı. İnşallah orada da eğer hava şartları müsaade etse 100 gün iş teslim etme süresi ama şu anda hava şartlarından dolayı hukuken de Bayındırlığın kanaati de o şekilde imalat yapılmıyor şu anda. Ama hava şartları müsaade ederse ara ara imalat yapmanın önünü açacağız. Ara ara da kapatacağız. Amacımız seçime kadar orayı yetiştirmek. 660 araçlık kapalı iki katlı otoparkı yapacağız. Böyle içine girişte asansörle de girebileceğiz. Yürüyen merdivenle de gireceğiz. Ve yine şunu söyleyelim. 12 saat ücretsiz hizmet verecek burası. Yine buna bağlı olarak da zaman zaman esnafımızın tepkisini aldığımız, aracı olanların da tepkisini aldığımız ücretli otopark var. Parkomat dediğimiz. Bu otoparkı açtıktan sonra sanırım 8. ayda bu parkomat ihalesini alan firmanın süresi bitiyor. Yeni ihaleye çıkmayacağız arkadaşlar. Yani onu da belirteyim. Yani biz şu anda yılbaşı itibariyle firmayla görüşeceğim. Karşılıklı sözleşmeyi feshedelim derse biz feshedelim. Etmezlerse, feshetmezlerse karşılıklı olarak 8. ayda günü doluyor. Yani 8 ay daha sabredeceğiz. 8 aydan sonra caddelerimizin yol kenarlarını vesaire neresiyse şu anda parkomat uygulaması, bunları benim şu anki kanaatim odur ki yeniden ihaleye çıkmayacağız ve yol kenarlarına bundan 3 sene önce 3 sene önce nasılsa o şekilde park etme imkanı olacak. O ücretsiz park etme imkanı olacak ama bu 600 araçlık otoparkı da ne yapacağız? Çalışabilir, kullanabilir hale getireceğiz. Şu anda parkomat olduğundan dolayı trafik müdahale etmiyor, ceza yazmıyor birçok insanımıza. Artık ondan sonra trafik devreye girecek. Şehrin trafiğinin en iyi akışı nasıl sağlanırsa bunu trafik sağlama durumunda. Biz çalışmamızı bugün sıfır noktasında düşüncesiyle başlayacağız. Artı ne gelirse hanemize yazdıracağız. Bizim üzerimize düşen bu. Takdir Cenab-ı Allah'a kalmış bir şey. Bu bakımdan bahtımız açık olsun, yolumuz açık olsun. Cenab-ı Hak hakkımızda hayırlısı neyse onu versin. Hepinizi seviyoruz, hepinizin emrindeyiz. Sizin hizmetkarınız olarak yola devam edeceğiz. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Niğde'de neler oluyor bitiyor? Sayın Başkanım belediyecilik anlamında yapılanları anlattı. Yine merkezi bütçeden Sayın Vekilimiz Alparslan Bey ile yine belediye başkanımızla, teşkilatlarımızla beraber, belediye başkanlığımızla beraber yaptıklarımızı, yapmaya çalıştıklarımızı sizlerle paylaşmak istiyorum.